onuncu sınıf beşinci ünite roman ünitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Önemli bir ünite çünkü birinci yazılınızda karşınıza çıkacak. Ama şunu belirtmek isterim ki videomuzun tamamı kodlamalardan oluşuyor. Bu sebeple aklınızdan hiç çıkmayacak. Videonun tamamını atlamadan zıplamadan izlemenizi istiyorum ve not ala ala ilerlemenizi istiyorum. Zaten videonun P D F kısmı da w w w nokta türkçenin matematiği nokta com adresinde bulunacak. Şunu da belirtmek isterim ki artık siz onuncu sınıf değil on birinci sınıf öğrencisiniz ve paragraf rutininizi mutlaka oluşturmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki paragraf kitaplarımız çıktı bu sene ve satış rekorları kırdı. Hala da Trendyol'da en çok satanlar içerisinde. Bu iki paragraf kitabında mutlaka bu sene bitirmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu sene bu rutini oturtursanız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılındaki soruları çok başarılı bir şekilde çözmüş olacaksınız. Her gün çözmeniz çok çok önemli. Siz belki bu sene sınava girmeyeceksiniz ama seneye olacak sınavda mutlaka o sınav sonrasında da çıktı alıp mutlaka o soruları da çözmelisiniz. Ama dediğim gibi her gün yirmi adet soruyu mutlaka çözmenizi öneriyorum. Evet, o zaman o zaman ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde dersimize başlamış oluyoruz. İlk dersimiz M E P kitabından gidiyoruz biliyorsunuz ki bu sebeple oldukça önemli. Ölü canları göreceğiz. Ölü canları şöyle bir kodlamak istiyorum. Gogol ölü canlar ama biz burada ne yapacağız biliyor musunuz? Artık diyeceğiz ki Çiçikov Murat Övüç diye bir karakterimiz olacak. Çiçikov Murat Övüç ülkesinde çok tanınmış, bilinmiş bir yazar. Çok da başarılı bir yazar. Ama diyor ki ben artık sadece kendi ülkem olan Rusya'da tanınmak istemiyorum. Ben her yerde tanınmak istiyorum ve bir eser kaleme almak istiyorum. Ve Çiçikov Murat Övüç ne yapıyor? Nefis bir eser kaleme alıyor. Eserin içeriği nedir hocam derseniz o Rusya'daki insanların, özellikle fakir insanların hayatlarına dokunabilmek ve onlara en azından onların evlerini satın, abil-, satın alabilmek ama yüksek meblağlara satın alabilmek ve bu yüksek meblağlara satın alan kişi de bizzat romanın içerinde, içerisindeki karakter Çiçikov Murat Övüç olmuş oluyor ve olaylar Rusya'da geçiyor arkadaşlar. Bu olay sonrasında, bu kitap sonrasında kitabı o kadar çok satıyor ki Google'da milyarderler listesine girmiş oluyor. O zaman nasıl kodluyoruz? Çiçikov Murat Övüç demiştik. Artık bu karakterimizdi. Çiçikov ölü canların içerisinde geçen bir karakterdir. Ve ölü canlar, hani dedik ya Google'da milyarderler listesine girmiş oluyor. İşte Google'daki milyarderler listesi artık bize neyi vermiş olacak? Artık Gogol'u vermiş olacak. Gogol Ölü Canlar diyoruz. Oldukça önemli bir eser. Rusya'da kaleme alındığını bilmiş olmanız çok çok önemli ve sınavda çıkma potansiyeli de oldukça yüksektir diyoruz. Google Gogol. Bakın aklınızda bu şekilde kalacak. Google, Gogol, Google, Gogol diyoruz. Ve Ölü Canlar, Ölü Canlar, Övüç Canlar değil mi? Murat Övüç yazıyordu. Çiçikov Murat Övüç'tü. Övüç Canlar, Ölü Canlar. Bakın zihninizde ne oluyor? Hemen bir canlanıyor değil mi? Övüç Canlar demiyorsunuz, Ölü Canlar diyorsunuz. Google demiyorsunuz, Gogol diyorsunuz. O zaman Ölü Canlar Gogol'a ait bir esermiş. Çiçikov isimli bir karakterimiz varmış ve olaylar Rusya'da geçiyormuş. Zaten Çiçikov falan deyince böyle bir Rus ismini de bir anımsatıyor değil mi bizlere? O zaman olayların Rusya'da geçtiği de bu şekilde akıllarımızda kalmış oluyor. Tanzimat döneminin romanlarındaki ilklere geldik ama bunları nefis kodlamalarla işleyeceğiz. Aklımızdan asla çıkmayacak bu kodlamalar arkadaşlar. İlki nedir? Nabizade Nazım'ın Karabibiği. Peki nasıl kodlayacağız bunu? Burada Baytar Nazım'ımız var, tamam mı? Baytar Nazım gençliğinde köydeki karabibik tavuklarını alıp onların nabızlarını ölçüyor. Tamam mı? Takıyor böyle steteskopu ve nabızlarını ölçüyor. Baytar Nazım köydeki karabibik tavuklarının nabızlarını ölçüyor. E köyde ne olur? Tavuk olur değil mi? Karabibik ibikleri de vardır ya tavukların, oradan da aklınızda kalır. O zaman Baytar Nazım, Nabizade Nazım, bakın Baytar Nazım, Nabizade Nazım ne yapıyordu? Köye gidiyordu ve köydeki o karabibiklerin, kara tavukların alıp nabızlarını ölçüyordu. O nabızlarını ölçmeleri ilk köy romanı olan Nabizade Nazım'ın Karabibiğini bize vermiş olacak, tamam mı? İlk köy romanı neymiş? Nabizade Nazım'ın Karabibiğiymiş. Bizim Baytar Nazım'ımız vardı. Baytar artık değil mi böyle e, veteriner diğer bir ismi. Baytar Nazım köye gidiyor. Köydeki o karabibiklerin ne yapıyor? Nabızlarını ölçüyor. O nabızlarını ölçtükten sonra da bizim ilk köy romanımız olan Nabizade Nazım'ın Karabibik isimli eseri ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Ve geliyoruz ilk tarihi romana. C Z M Kemal. Edebiyatımızdaki ilk tarihi kebapçı. Tamam mı? Herkes C Z M Kemal'e geliyor. Geliyor bir güzel kebaplarını yiyor. Adana'sı, Urfa'sı her şey var. Edebiyatımızdaki ilk tarihi kebapçı neymiş? C Z M Kemal'miş. Peki. Ama kebap yemeden önce de o kadar tarihi bir yer ki burası. Sabahın ilk ışıklarında böyle müşteriler geliyor ve diyorlar ki biz bir adet intibah çorbası içmeden asla güne başlamayız. Önce bir intibah çorbamızı içeceğiz. Üstüne kebaplar gelecek. O zaman arkadaşlar C Z M Kemal bizim tarihi kebapçımızdı. O zaman ilk tarihi roman beni nereye götürüyor? Cezmi'ye götürüyor. Bakın Cezmi, C Z M Kemal değil mi? E Kemal, Namık Kemal'indir zaten bu eser. Namık Kemal ilk tarihi romanı yazmıştır. İsmi de Cezmi'dir. Cezmi ilk tarihi roman. E benim kebapçım neydi? Sever misiniz kebap bu arada? Ben bayılırım. Benim kebapçım neydi ilk tarihi kebapçım? C Z M Kemal değil mi? İsmi böyle C Z M Kemal. Peki ne yapacaklardı? İntibah çorbası içeceklerdi. Edepli müşterilerdi çünkü bunlar. Önce bütün böyle adab-ı muaşeret kurallarına uyar. Önce çorbalarını içer sabahın ilk ışıklarıyla, sonra kebaplarını yerler. Edepli müşteriler bunlar. O zaman intibah da bizim yine C Z M Kemal isimli tarihi lokantamızın içerisinde Bu sebeple ilk edebi romanımızdır İntibah. İntibah çünkü Namık Kemal'indir. Bakın C Z M Kemal demiştik. Namık Kemal'indir ve edepli müşteriler önce çorbalarını içerler, ondan sonra kebaplarını yer demiştik. O halde ne diyorum? C Z M Kemal beni Namık Kemal'in Cezmisine götürecek. O ilk tarihi kebapçı neye götürecek? İlk tarihi roman olan Cezmi'ye götürecek. İlk tarihi roman, tekrar söyleyelim, Namık Kemal'in Cezmisi olacak. Ve sonra edepli müşteriler ne yapacaklar? İntibah çorbasını içecekler. O zaman ilk edebi roman Namık Kemal'in İntibahı olacak arkadaşlar. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem. Hadi gelin birlikte kodlayalım. Bihruz Bey bir gün Instagram'da keşfette gezerken Periveş Hanım otuz dört isimli sarışın, bomba, güzel bir kızla karşılaşıyor. Keşfette bu kız önüne düşüyor. Ona hemen bir istek atıyor. Hemen bir mesaj yazıyor. Ancak mesajlarına ve isteğine asla Periveş Hanım otuz dört geri dönmüyor. Sonra Bihruz Bey ne yapabilirim çabalarıyla bir gün böyle Üsküdar'da gezerken lüks bir araba alıyor ve arabasıyla Üsküdar'ı turluyor. O esnada Periveş Hanım otuz dörtte bir bakıyor, bir karşılaşıyorlar birden ansızın. Birden bir karşılaşma gerçekleşiyor ve diyor ki Periveş, Periveş bizi leş ettin leş, neden dönmüyorsun benim isteğime, mesajıma diyor. Ve Periveş de durup bakıyor ve diyor ki araban da güzelmiş, beni gezdirsene diyor. Ve bunun üzerine bizim Bihruz Bey tabii çok züppe bir tip arkadaşlar. Sonradan görme bir tip. Ve diyor ki hadi atla da gel gezelim. Bu kızların araba sevdası bizi mahvetti diyor. Ve böyle bir buluşma gerçekleşmiş oluyor. O zaman araba sevdası nasıl kodluyoruz? Recaizade Mahmut Ekrem'in bir eseridir ve yanlış batılılaşmayı işler. E zaten işte yanlış batılılaşma bizim Bihruz Bey sadece elindeki o maddi varlıklarla Periveş'i tavlamaya çalışıyor ve bunun üzerine de ne oluyor? Artık o arabasıyla ne yapıyor? Tavlamış oluyor. Periveş'i nerede görüyor? Keşfet'te görüyor. Bakın Keşfet, Keşfi Bey. Keşfi Bey, Keşfet. Keşfi Bey de zaten bu eserin içinde, bakın bunu da bilmekte fayda var. Bu eserin içerisinde Keşfi Bey isimli bir de karakterimiz var arkadaşlar. Ve yanlış batılılaşmayı görüyoruz. Züppe bir tipi görüyoruz. Alafrangalığı görüyoruz. Bihruz Bey Fransızca da çok fazla konuşacak bu eserinde. Çünkü batı taklidi, batı özentisi bir tip ve bunu da fazlasıyla görmüş oluyoruz. Şimdi de Mehmet Rauf Eylül ve Halit Ziya Uça Uşaklıgil'in Aşk Memnunu, Love Bombing, Gaslighting ve Ghosting tekniklerimizle bir kodlayalım bakalım. Önce ve Eylül'le başlayalım mı? Bence başlayalım. Mehmet Rauf diyoruz.
Love bombing, bombing Mehmet diyeceğiz artık ona. Love bombing ne demek? Aslında orada biraz da böyle Suat, Süreyya ve Necip üçlüsü arasında geçen bir aşk üçgenini göreceksiniz arkadaşlar. Üçlü bombing göreceğiz biraz sonra. Ne oluyor? Suat ve Süreyya evliler. Süreyya Suat'ın kocası. Suat daha sonra araya bir Necip gelecek. Necip ise Süreyya'nın en yakın arkadaşı. Başlangıçta Suat ve Süreyya'nın güzel bir ilişkisi olmasına karşın belli bir süre sonra Süreyya Suat'tan uzaklaşıyor. Suat denizi severken Süreyya sadece evde oturmakla meşgul. Suat piyano çalmaktan hoşlanırken Süreyya bunlardan asla hoşlanmıyor. Ardından arkadaşı olan Necip araya giriyor ve Necip artık Suat'ın bütün isteklerine karşılık veriyor ve bir aşk başlıyor arkadaşlar. Bambik Mehmet diyoruz ya, Mehmet Rauf'un en önemli eserlerinden bir tanesidir. Biz Mehmet Rauf'u Eylül olmasa tanıyamayacaktık zaten. Bir aşk hikayesi. Aşk-ı Memnu'ya da benziyor. Biraz sonra da konuşacağız. Ama burada bir aldatma aldatma hikayesinde görüyoruz arkadaşlar. Eşini, eşinin arkadaşıyla aldatan bir Suat karakterini görmüş oluyoruz. Olaylar nerede geçiyor? Olaylar Bakırköy'de bir köşkte geçiyor ve Aşk-ı Memnu'yla kıyaslarsak Aşk-ı Memnu'da olaylar yalıda geçerken zaten hocası Halit Ziya'dan çok çok etkilenecek. Burada biraz daha bir köşk hayatını görmüş olacağız. Peki burada Aşk-ı Memnu'ya gidersek Aşk-ı Memnu'da ise Ghosting Behlül'ü göreceğiz. M. Behlül hepsini ghostluyor. Bu arada ghosting olayı ben paragraf kitabımda yakaladığım bir sorudur. M S Ü iki bin yirmi dört sorusuna bakarsanız arkadaşlar ghosting ile ilgili bir paragraf var. Bunları size neden soruyorlar? Siz çok fazla kullandığınız için bu terimleri, bu terimleri kullanıp bu tarz paragraflar yazmayı seviyorlar ve bu tarz paragrafları siz sınavda okurken daha yavaş hareket edeceksiniz. Onlar da istediklerini başarmış olacak. O yüzden biz bütün kodlamalarımızda, kitaplarımızda farklı kavramlara yer veriyoruz. Böylelikle de soru yakalamış oluyoruz zaten. Peki ghosting, Behlül dediğimiz zaman Behlül herkesi ghostluyor. Başlangıçta amcası Adnan'ı ghostluyor. Sonra Bihter'i, ama önce bir Peyker de vardı tabii. Önce bir Peyker, Bihter'in kardeşi. Sonra Bihter'i, ardından kimi? Ardından da Nihal'i. Tabii arada bir Beşir var. Beşir, e, biz akımlarda da çok kodlamıştık biliyorsunuz ki Beşir'i. Beşir herkesi böyle kamerayla çeken bir tip olarak karşımıza çıkıyor. Tabii burada akımları da biraz konuşacak olursak Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu romanında biz naturalizm akımını da görüyoruz. Soya çekim. Kişi annesine ya da babasına benzer diyoruz. Behlül Kara, Bihter karakteri eserin başından itibaren annesi Firdevs Hanım'a diyor ki ben sana benzemeyeceğim, eşimi aldatmayacağım. Ama eserin sonunda annesine benzeyip eşini aldatmasının sebebi nedir? İşte bunlar hep naturalizm. Naturalizm sebebiyle annesine benzeyip eşi Adnan Bey'i aldatmış oluyor. Ama genel manada baktığımız zaman ghosting yapan Behlül bu işten en çok karlı çıkan olmuş oluyor arkadaşlar. Aşk-ı Memnu dediğimiz zaman Servet-i Fünun'un en önemli romanlarından bir tanesidir. Ve aslında Mehmet Rauf Aşk-ı Memnu'dan etkilenmiştir. Benzer bir hikaye ama dediğim gibi Mehmet Rauf'un Eylül'ünde o Bambing Mehmet ne yapıyor? Daha çok işte o Bakırköy'de bir köşkte geçerken olaylar burada artık bir yalıda geçiyor. Yalıda geçmesi sebebiyle de aslında daha böyle yüksek bir tabakaya hitap ediyor. Servet-i Fünun romanı tam olarak da budur. Servet-i Fünun romanı dediğimiz zaman halkı görmezsiniz. Sanat sanat içindir anlayışı vardır. Bireyi ve bireyin iç dünyasını ele alır. Ve Servet-i Fünun romanında romanın babası olarak Halit Ziya Uşaklıgil'i görürüz. Halit Ziya Uşaklıgil demek aslında Servet-i Fünun'un romancılığının roman tekniği bakımından en başarılı eserlerini veren bir sanatçı demektir. Aşk-ı Memnu da bu noktada oldukça önemlidir. Dikkat edin, soru gelebilir. Biz Türk Edebiyatı'nda romanı üç bölümde inceliyoruz arkadaşlar. Birincisi Tanzimat döneminde roman, ikincisi Servet-i Fünun döneminde roman ve üçüncüsü Milli Edebiyat döneminde roman. Tanzimat döneminde roman dediğimiz zaman Tanzimat ne demek? Aslında kelime N Z M yani nizamdan gelir. Yepyeni bir düzen anlayışı istiyorlar ve yeni bir düzen anlayışı ile birlikte ilkleri de edebiyatımıza getirmiş oluyorlar. İlk edebi roman, ilk tarihi roman, ilk realist roman bu dönemde yazılmış oluyor. Az önce zaten kodlamalarla birlikte gördük. Ve Tanzimat demek aslında evet batılılaşmayı da ele almak demek ve romanlarına baktığınız zaman teknik bakımdan kusur da demek. Biz bu kusurları nerede aşacağız? Servet-i Fünun dönemiyle beraber aşacağız. Ama Tanzimat döneminde siz Namık Kemal'in edebi, ilk edebi romanı olan e, e, İntibah isimli romanı aldığınız zaman İntibah'ın ilk on sayfası nedir arkadaşlar? İntibah'ın ilk on sayfası Çamlıca Tepesi'nin tasviridir ve bu okuyucuyu sıkar. Çamlıca Tepesi'nin tasvirini bu kadar uzun uzadıya vermek ve romanın içerisine sürekli müdahale etmek okuyucuyu son derece sıkmaktadır. Çünkü yazar artık okuyucu ile sürekli romanın içerisine, kahramanların arasına girerek size bilgiler vermeye çalışır ve bu da teknik bakımdan bir kusurdur ve ciddi anlamda bir kusurdur. Tanzimat dönemi romanı demek aslında iki perdede de incelenebilir. Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere. Evet, şiirleri de bu noktada inceliyoruz ama Tanzimat birinci döneme baktığımızda daha sanat toplum içindir anlayışı varken Tanzimat ikinci dönemde sanat sanat içindir anlayışını görmüş oluyoruz. Peki o ilkleri dediğimiz zaman bir tekrar bir hatırlayalım mı? İlk edebi roman Namık Kemal'in İntibahı neydi? C Z N Kemal vardı değil mi? Tarihi bir kebapçımızdı. Biz C Z N Kemal'de o tarihi kebapçıda edepli müşterilerdik ve ne yapıyorduk? İlk edepli müşteriler olarak intibah çorbamızı içiyorduk. İşte Namık Kemal'in İntibahı ilk edebi romandı. Ve Namık Kemal'in C Z M Kemal dedik. C Z M Kemal. E C Z M Kemal ilk tarihi kebapçı değil miydi? İlk tarihi kebapçı. O zaman ilk tarihi romanımız da bizim Cezmi'dir. Namık Kemal'in Cezmi'dir. Cezmisidir. Ve Nabizade Nazım, Karabibik dedik. Baytar Nazım'ımız vardı. Baytar Nazım ne yapıyordu arkadaşlar? O bibiklerin nabızlarını ölçüyordu ve o bibikler, ibikler ve tavuklar aslında nerede oluyordu? Karabibik değil mi? Köyde oluyordu. E ilk köy romanına ne dedik? Nabizade Nazım Karabibik dedik arkadaşlar. Ve Recaizade Mahmut Ekrem, araba sevdası dedik. Araba sevdası da aslında ne yapıyordu bizim Bihruz? Bizim çapkın Bihruz ne yapıyordu? Hemen Periveş Hanım otuz dört isimli bir karakter, bir kadına aşık oluyordu. Sarışın bir bomba bir kadına. Hemen keşfetten ona bir e, önüne düşen, tabii keşfette önüne düşüyor Instagram'da. Hemen ona bir istek atıyor, bir mesaj atıyor. Ancak çok da böyle başlangıçta karşılık bulamıyordu. Keşfet, Keşfi Bey demiştik. Bakın bu söylediğim kodlamalar romanların içerisinde de geçiyor. Çok çok dikkat etmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki Tanzimat romanı dedikten sonra biz Servet-i Fünun'a geçiyorduk. Servet-i Fünun işte dedik ya az önce romanın babası. Servet-i Fünun demek daha kapalı bir dil demek, daha yüksek zümre demek ama halkın problemlerine de eğilmemek demek. Biz halkın problemlerini biraz sonra Milli Edebiyat döneminde eğileceğiz. Servet-i Fünun döneminde daha kapalı, daha bireysel, daha aşk ve ihtiras ve tutku ve birbirini aldatma falan göreceğiz. Kimi görüyorduk? Bambik Mehmet vardı. Love Bombing'i görüyorduk. Mehmet Rauf'un Eylül'ünde görüyorduk. Suat, Süreyya ve Necip üçlüsünü görüyorduk. Üçlü bir bombing görüyorduk burada. Sonra kimi görüyorduk? Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya Uşaklıgil ne görüyorduk? Ghosting Behlül'ü görüyorduk. Behlül herkesi ghostluyordu. Behlül, Adnan Bey, Bihter, Firdevs Hanım, e, Nihal ve Beşir aslında bunların et, ekseni etrafında dolaşan bir aşk hikayesi ama esasında baktığınız zaman Adnan, Behlül ve Bihter arasında daha çok e, olaylar gerçekleşiyor. Başlangıçta Bihter Adnan'ı istiyor değil mi? Yani Adnan içeri, Behlül dışarı, içeri dışarı diyalektiği var burada. Ama daha sonra Adnan dışarı, Behlül içeri şeklinde ilerleyen bir silsileyi görmüş oluyorduk arkadaşlar. Servet-i Fünun romanı demek aslında tekrar söylüyorum Halit Ziya Uşaklıgil anlamına geliyordu. Ve Milli Edebiyat'a geçtiğimiz zaman ateşten gömlek diyeceğiz. Aşkın ateşten gömlek olsa da yine giyeceğim diyecek Halide Edip adı var ve Ateşten Gömleği yazacak. Ateşten Gömlek aslında Kurtuluş Savaşı'nı da çok güzel bir şekilde anlatıyor ama bu dönemde özellikle Halide Edip adı var dediğimiz zaman sadece Kurtuluş Savaşı'nı anlatırsa biraz sıkıcı olabilir. Araya biraz aşk koyacak. İşte Ateşten Gömlek'te tam olarak da bu olacak. Ayşe karakterimiz olacak. Ayşe karakteri bizzat kendisi. Çünkü onbaşı rütbesiyle aslında savaşan kişidir Halide Edip adı var ve Kurtuluş Savaşı'nda onbaşı rütbesiyle savaşmış olması o karakteri de e, bizzat yaşamasını da sağlıyor. Yine bir Ayşe ve Peyami arasında bir aşk hikayesinde görmüş oluyorsunuz Ateşten Gömlek'te. Ve Halide Edip adı var, Milli Edebiyat'ın en önemli sanatçısı, Milli Edebiyat'ın erken sesi de diyebiliriz. Milli Edebiyat romanı dediğimizde Halide Edip adı var, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Falih Rıfkı Atay, Ömer Seyfettin gibi önemli sanatçıları görmüş oluyoruz. Peki Milli Edebiyat romanının Tanzimat ve Servet-i Fünun'dan farkı ne? Adı üstünde milli konular olacak, Kurtuluş Savaşı olacak. Artık Servet-i Fünun'daki gibi Yazarlar sadece oturdukları o üst perdeden, sadece İstanbul'da yaşayıp yalıları anlatmayacaklar, bizzat Kurtuluş Savaşı'nı yaşayacaklar ve bu ülkenin, bu toprakların problemlerine de eğilmiş olacaklar. Zaten Servet-i Fünun'u en ciddi biçimde bu şekilde eleştirmiş olacaklar arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Servet-i Fünun'da Halit Ziya Uşaklıgil zaten Uşaklıgilzadelerden geliyor. Zaten çok zengin bir aileden geliyor. Kendisi yalıda yaşıyor. Siz İstanbul'dan yalıda yaşayan bir hayattasınız. Orada zaten Anadolu'daki insanın problemini anlayamazsınız. Biz Milli Edebiyat'la birlikte Anadolu insanının problemini anlamayı göreceğiz ve bizzat aslında Anadolu'ya git, gidecekler bunlar. Anadolu'yu karış karış gezecekler. Mesela Reşat Nuri Güntekin Çalıkuşu'nda ne yapacak? Feride isimli bir karakterimiz olacak ve Feride'yi alıp Anadolu'ya götürecek. Neden? Anadolu'ya tayinini çıkaracak. Feride normalde İstanbul'da Kamuran'a aşık. Ama Kamuran onu aldatacak ve Anadolu'ya götürecek. Ve bu olaydan sonra İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki pek çok öğretmen Anadolu'ya tayinini isteyecek. Oradaki insanları da bilinçlendirmeyi isteyecekler çünkü. Esas amaç bu olacak. Dolayısıyla genel pencerede Milli Edebiyat, Tanzimat ve Servet-i Fünun romanını kodlamalarla bu videoda işlemiş olduk. Ama size şunu söylemek istiyorum ki bir video daha yapacağım. Biliyorsunuz ki bizim edebiyat normal video ders kitabımız da var arkadaşlar. Edebiyat video ders kitabımızdan edinmediyseniz onu da edinmenizi öneririm. Hatta bir göstereyim, göstermek de isterim. Şöyle ki edebiyat video ders kitabımız, bakın şu an onuncu sınıfsınız ama şu kitapla birlikte ben benden çok fazla istiyorsunuz. Hocam onuncu sınıf hangi kitap alalım? Üzerine onuncu sınıf yazan kitabı almayın. Siz bir kitap alın, bu Y K S olsun, T Y T, A Y T olsun. Çünkü zaten tek bir kitapta dokuz, on, on bir, on ikiyi görmüş oluyorsunuz. Ama siz tek başına onuncu sınıf alırsanız sadece bu konuları göreceksiniz. Ama seneye ne olacak peki? Seneye tekrar bir on bir mi alacaksınız? Hayır. Tek bir kitapta biz hepsini göreceğiz. Yine soru bankamızda var. Bu sene çıktı zaten. Hepsi iki bin yirmi dört model. Dolayısıyla her ikisini de hallettikten sonra tüm konuların olması bizim için çok çok önemli. Sonra zaten edebiyatı hallediyoruz. Bir sonraki videoda da kodlamasız bir şekilde anlatmak istiyorum. Sadece bu yazılıya özel. Tek bir videoda bütün konuları, bütün birinci yazılınızın konularını taramak istiyorum arkadaşlar. Hangi konulardan sorumlusunuz aşağıya da bir yazarsanız çok çok mutlu olacağım. Yazım kuralları, dil bilgisi vesaire bunlardan hangisinden sorumlusunuz? Onları da bir aşağıya yazın bakalım. O zaman günün sorusu gelsin ve ders öyle nihayet ersin diyorum. Biliyorsunuz ki bizim meşhur K artı K tekniğimiz var. K artı K tekniğine göre çevrim içi nasıl yazılır? Gelsin bir cevaplar. Bakın bu soru çıkabilir. Özellikle üniversite sınavında biliyorsunuz çok fazla soru yakalamamla meşhurum. Bu soruya da böyle bayağı bu sene çıkma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç zaten bizimle.